Merhaba arkadaşlar. Sizin <clears throat> merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın evindeyiz. Ama bu arkadaşımla oyunda tanıştık. Arkadaşlar bir de hesabımı çaldılar. Çaldılar mı hesabımı geri alamadım nedense. Bakacağız sonra hesabımı almaya çalışacağız. Arkadaşlar şimdilik bu hesapta da devam edeceğim. Sizin için ben altı seviye yaptım, biraz da pet aldım. Göstereyim. İki tane efsanevi. Zaten destansı. Bu domuz ve at. Bir de bunlar var. Arkadaşlar şimdi ben arkadaşlar bir dakika. Devam ediyorum. İnşallah yakalanmayın. Arkadaşlar bu arkadaşım Ronaldo ismi. Arkadaşlar bakın oldu. Şimdi yukarı kata çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi kesiyoruz. Arkadaşlar arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar umursamayın. Arkadaşlar şimdi bununla takas yapmak isteyeceğim. Pams Pams futbol topu armadillo. Pams futbol topu armadillo. Var mı acaba?
Şimdi çıkıyoruz evden. Arkadaşlar iki benim eve. Üçü de ben yaptım. Ben şunlardan diğeri nerede? Görmedim. Diğerini ben bulmaya çalışıyordum. Diğeri neredeymiş arkadaşlar? Diğerini bulalım. Bir, iki. Bir tanesi de burada mıymış? Arkadaşlar bu ödülümüzü de aldık. Arkadaşlar ortaya ışınlanayım. Arkadaşlar Özgüç T V'nin videosuna bakacağım. Bilmeyenler de Özgüç T V kanalını izlesin. Ben seviyorum diyorum. Yeni bir video atmışlar herhalde, onu izleyeceğim. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abonelerimi yükseltmek için lütfen destek olun. Bu videoları kolayca yapmıyorum, zorlanıyorum. Bazen uzun uzun düşünüyorum. Hadi hepinize görüşürüz. Ya, abone olmanızı bekliyorum.